Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu, SHIB, milyarder sahipleri sessizce büyüyen holdingler, sebep bu olabilir. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba Inu, SHIB, milyarder varlıklarını sessizce artırıyor. Zincir üstü analitik firması IntoTheBlock'tan elde edilen veriler, Shiba Inu, SHIB, milyarder adreslerinin, Shiba Inu ekosistemi için temel bir destek olarak sessizce büyüyen varlıklar olduğunu gösteriyor. IntoTheBlock, Shiba Inu milyarder adreslerinin, özellikle 100 milyar ila 1 trilyon SHIB'ye sahip olanların, son 30 gün içinde varlıklarını en çok artıran adresler olduğunu keşfetti ve bu sahip kategorisi tarafından istikrarlı bir birikim olduğunu gösteriyor. Özellikle Shiba Inu, son 30 gün içinde çeşitli düzeylerdeki sahiplerden birikim gördü. Ancak 100 milyardan 1 trilyona kadar SHIB'i kontrol eden Shiba Inu sahipleri, bu zaman diliminde varlıklarını %10,36 oranında artırdı. Bu sınıftaki hamillerin sahip olduğu toplam SHIB'in trilyonlar olduğu göz önüne alındığında, bakiyelerdeki artış önemli olmaya devam ediyor. Yalnızca geçen hafta, 3 Temmuz'dan 10 Temmuz'a kadar, Shiba Inu büyük milyarder adreslerinin bakiyesinde 103,5 trilyon Shiba Inu'dan 105,99 trilyon SHIB'ye bir artış görüldü. Aradaki fark, 2,4 trilyon SHIB'lik bir artışı temsil ediyor. Geliştirme ekibi ve SHIB yetkilileri SHIB'i ve ilgili projelerini dünya ölçeğinde tanıtmak için çalışırken, Shiba Inu tüm cephelerde takdire şayan gelişmeler kaydetmeye devam ediyor. Yakın tarihli bir tweette, Shiba Inu lideri Shytoshi Kusama, resmi SHIB Token web sitesinin yeniden markalaştırıldığını duyurdu. Bu, bazı Shiba Inu ekosistem projelerinin web siteleri için de geçerlidir. Kusama, Shibarium yazı devam ederken, Shib.io ve diğer Shibarmy web siteleri için yeni markaları tanıtmaktan gurur duyuyoruz. Topluluk, SHIB ekosistemine yeni ve büyük bir şeyin gelebileceğini ima eden haberi heyecanla aldı. Shiba Inu topluluğu, Shiba Inu ekosistem belirteçlerine SHIB, BONE ve Leash, temel bir destek sağlaması beklenen Shibarium ana ağının lansmanını hevesle bekliyor. Tarihin, bu Ağustos ayında Toronto'da yapılacak olan Blockchain Futurist Konferansı civarında olacağı tahmin ediliyor. Shibarium, Shibarium beta alım formları için 7000'den fazla başvuru alan ekiple ilgi toplamaya devam ediyor. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.